Çek, bırak. Çek, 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 bırak. Çek, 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 bırak. Çek, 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 bırak. Çek, çek. Ya yeter, ben bırakıyorum ya. Yeter vallahi artık çekmeyeceğim, yoruldum ya. Bu ne ya?
Oğlum Hüseyin sen ne yapıyorsun oğlum? Bakıyorlar oradan bize. Hadi başımızı belaya sokacaksın. Gel şuraya.
Ya bakarlarsa baksınlar ya. Bu ne ya? Piramit yapmak ne kardeşim ya? 3. Ramses Hazretlerinin mezarına senede 2 kere ışık girecek diye anam ağladı. Yeter ya.
Hüseyin, Hüseyin kurban olayım bak kendine gel ya. Bak güvenlik vallahi bize bakıyor ya. Bize bakıp kırbaçını yalıyor. Hadi kalk kadasını yediğim çalış.
Oğlum günde 5 tonluk taşları taşımaktan yemin ediyorum <laughs> bile fıtık çıktı, yeter ya. Vallahi bu köle ne yok kırbaç mı ne zıkkımsa. Ben kırbaça doydum kardeşim.
Oğlum köle köle deyip durma lan. Ne kölesi? Biz köle değiliz. Biz piramit işçisiyiz ya.
Oğlum artık barışın lan şununla. 25'er kişilik tuvaletlerde izinle <laughs> diyoruz. Köleyiz lan.
Özgürlük dipsiz bir kuyudur ye. Karıştırma milletin aklını.
Ya bırak sen de ya. Hieroglifçisin tabii orada. Tuzun kuru senin. Sabahtan akşama kadar elinde şey, çivi oraya bir şeyler çızıktırıyorsun. Zaten okuma yazmamız da yok. Oraya gerçekten bir şey mi yazıyorsun? İşten mi kaytarıyorsun? Ne olduğu belli değil ya. Allah Allah.
Terbiyesiz.
Bir de kendine sanatçıyım diyor. Sanatçıysan birazcık toplumun aynası ol, bir şey yap.
Ya Hüseyin oğlum bak. Yavrum piyasa kötü zaten. Yemin ediyorum ben duydum. Nil'in kenarında milleti timsahlar kapıyormuş.
Aynen.
Yani burada barınacak yerimiz var, yiyecek ekmeğimiz var. Ne olur şükret lan.
Oğlum nereye, ne yiyorsun? Yediğin şey günde 3 öğün tahıl. Hepimiz sıfır beden mankenlere dönmüşüz burada. Şu haline bak Feridun lan, marketçi sucuğu gibisin lan, incecik ardın görünüyor. Daha da bana diyorsun ki artık şükret.
Hiçbir zaman özgür olmadığını anladığında işte o zaman özgür olacaksın. Yeah.
Ya dayı bırak Allah aşkına aforizma kasmayı sen de ya. Sanatçı dediğin birazcık sistemi sorgular, biraz bir şey yapar. Senin kitleleri sürüklemen lazım peşinden.
Ya şimdi Hüseyin'im bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben mesela istediğim zaman arpa suyumu, arpamı içip yiyebiliyor muyum? Yapabiliyor mu bunu? Abi ben o zaman özgürüm ya. Vallahi ortalığı karıştırmaya gerek yok.
Ya kardeşim, istediğini yapabilmek değil, istemediğini yapmamaktır özgürlük ya. Misal ben artık taş taşımak istemiyorum kardeşim ya. Taşımıyorum ya. Lan taş taşımasam beni en fazla ne yaparlar?
Sfenkslerde sallandırırlar diyecektim ya. Bir şey
Ha. Allah aşkına bak Hüseyinciğim, vallahi. Yavrum Ra'nın adını verdim. Gözünü seveyim şu tekerimize çomak sokma bizim. Ne olursun ya.
Vallahi ben bittim artık. Ben çalışmıyorum. Bundan sonra böyle full yatış benim olayım.
Hey! Siz! Çalışmaya devam edin hadi.
Tabii tabii.
Dur lan, bir şey konuşuyoruz burada.
Lan gene aynı yere vurdun ya. Sürekli aynı yere vuruyorsun. Ya yıl olmuş milattan önce 2500 hala kırbaçla adam motive etmek nedir ya? Yeter ya.
Lütfen amirim, hiçbir olay yok, sıkıntı yok. Arkadaşlarımız burada çalışıyoruz, hiçbir sıkıntı yok. Hadi. Evet.
Hadi! Mimarın emri belli. Yüksekliği tabana bölünce pi sayısını bulana kadar devam. Hadi!
Emre bak. Yüksekliği tabana böyle pis... Ulan ben bunu bulabilsem zaten burada köle mi olurum? Salak.
Allah'ım delirtecek ya ben hala köle diyor ya. Biz köle değiliz kardeşim. Biz piramit işçisiyiz. Aynı şey değil. Taktı kafayı köle. Biz ne istersek yapabiliyoruz.
Yapamazsın kardeşim. Yapamazsın. Lan şurada sınır var. Sınırın öbür tarafına bir ayağını bile koydurtmazlar sana.
Koydur atarım ben ayağımı.
Yapamazsın kardeşim.
Allah Allah köle de köle delirdi ya.
Ya hadi git yap.
Yaparım. Hadi görürüz.
Yapamazsın.
Köle miyiz değil miyiz?
Ya yapamazsın lan.
Köleymişiz lan biz.
Dikkat dikkat! Yaklaşan kıtlık nedeniyle yönetim olarak kemer sıkma dönemine geçişi başlatıyoruz. Günlük 3 ölçek olan tahıl bir ölçeğe, 4 litre olan arpa suyu 1 litreye düşürülmüştür. Çalışmaya devam.
Olur olur. Öyle şey olur ya.
Ama olamaz ya.
Lan öyle şey olur mu be? Bu ne ya? Bu ne? 4 litreden 1 litreye inmek ne abi arpa suyunda?
Ya bir ölçek tahıl bana mı yetecek, bebelere mi yetecek ya?
Ya bu resmen var ya ölüm demek ha.
Arkadaşlar, bireysel kaygılarımızdan daha önemli bir sorunumuz var. O da özgürlük. Şimdi değilse ne zaman?
Ne oldu? Az önce olaylara karışmayın tadında takılıyordunuz. Ha? İstikaka kısıtlama geldi, hepiniz Braveheart oldunuz. Ne oldu?
Hüseyin, Hüseyin. Ne yapacağız peki?
Bir şey yapmayacağız oğlum. Salın kendinizi ya. Çalışmıyoruz lan bundan sonra. Bunu böyle bir nevi iş bırakma eylemi gibi düşünün ya.
Böyle tamamen yani...
Ya sal ya.
Alıyoruz.
Tabii lan. Nedir ya? Bu ne arkadaş? Yemin ediyorum.
Ne konuşuyorsunuz siz gene? He? İşinizin başına dönün hadi.
Denmiyoruz lan. Git o mimara da söyle bu iş yerinde grev var.
Grev mi? O ne be?
Bilmiyorum lan, şu an buldum.
Sen kırbaç istiyorsun galiba ha? Ben gidip o zaman haber veriyorum hemen.
Gördün mü? Allah gitti lan. Allah gitti lan. Nasıl kaçtı gitti ama gördünüz mü? Böyle oğlum durduk yere örgütlü mücadeleyi bulduk lan, görüyor musun? Ulan olaya bak. Oğlum o Ramses buraya gelecek. Bütün isteklerimizi dinleyecek. Hepsini paşa paşa kabul edecek. Hadi bakalım.
Edecek lan.
Ha.
Hüseyin, Hüseyin. Şimdi biz özgür mü olacağız?
Olacağız lan Eci. Olacağız. Ne yapacaksın lan özgürlüğünün ilk gününde?
Kendime köle satın alacağım.
Lan seni sisteme bağlılığına tükürürüm ha.
Hüseyin, bak ben bir şey buldum.
Ne bu?
Pankart, yeni uydurdum.
Nasıl bir azı oğlum? Böyle mi yazıyor?
Böylemesine çevir bakayım.
Böyle yap.
Kaldır hafif havaya.
Kaldır.
Böylemesine.
Oğlum okuma yazmamız yok ki bizim. Ne yazıyor orada?
Tut şöyle. Ben tutayım.
İşçiler kardeş, Ramses kalleş. Güzel bak. O hal, bu hal, şu hal, ne olacak bizim hal?
Güzel, kafiyeli. Güzel, güzel yapıştır.
Bravo, vallahi bu güzel.
Ya böyle bize bir slogan lazım böyle hep bir ağızdan söyleyebileceğimiz, dillere pelesenk olacak böyle birlikte söylediğimizde karşı tarafı korkutacak bir şey lazım.
Kafiye olacak, uya
Böyle. Piramit Ramses'e mezar olacak.
Mesela Müzikli yani.
Müzikli olsun.
Ha işte
Piramit değil mi? Ramses'e mezar olacak.
Piramit Ramses'e mezar olacak.
Lan oğlum piramidin olayı zaten Ramses'e mezar olması ya. Ya mesaj verirken bunu bir süzgeçten geçirin çocuklar ya.
Evet, doğru, doğru. Çok doğru, çok doğru.
Ulan var ya size bir şey söyleyeyim mi? Hüseyin yemin ediyorum. Ben özgür olduğumda Nil'in kenarında tiny house bir piramit yaptıracağım kendime. Orada insanlardan uzak çok güzel yaşayacağım.
Ya oğlum hayalleriniz bile piramit ya. Bu piramit nedir kardeşim ya? Saçma sapan bir yapı. Böyle yapı mı olur ya? Oğlum bunun bir kere balkonu yok. Balkon olmayan yapı olmaz ya.
Mısır Kralı, Mısır'ın güneşi, 3. Ramses'in baş mimarı İmhotep Hazretleri.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.